Herkese merhabalar. Bugün Picon tasarım yazılımı aracılığıyla Login E R P satış siparişi nasıl oluşturuluyor birlikte inceliyor olacağız. Picon'da çeşitli perspektiflerden projemizi öncelikle görüntüleyebiliyoruz. Burada ilgili ürünlerimizi daha önce konumlandırmıştık. Üzerine gelince ilgili ürünlerimiz, kodları ve bilgileri bizi karşılıyor. Burada kritik noktalardan biri Picon kütüphanesi ile Login E R P kütüphanesinin eşleşmesi. Daha önce bu gerekli eşleşmeyi, gerekli entegrasyonu zaten tamamladık. Şimdi dosya adımına geçiyoruz. Dışa aktar Picon diyoruz. Burada çeşitli dosya formatları var aktarım için kullanılan. Biz O B X formatında bu dosya aktarımını gerçekleştiriyor olacağız. Kaydet dememizle birlikte şu anda ilgili projemizin ilgili ürünlerinin aktarımını gerçekleştirdik. Şimdi burada O B X dosya formatını X M L olarak kaydedeceğiz. Şu anda X M L'imizi kaydettik. Login E R P ekranından Picon X M L aktarımları adımına devam ediyoruz. İlgili X M L dosyamızı şu anda yüklüyoruz. X M L dosya aktarımına tıklamamızla birlikte dosya aktarıldı. Yani X M L'deki tüm bilgiler parse edildi. Burada sol tarafta X M L'in detaylarını görüntülemekteyiz. Sağ tarafta ise parse edilmiş, yani ayrıştırılmış, detaylandırılmış ve Login E R P yapısına göre özelleştirilmiş çıktıyı inceleyebiliyoruz. Burada bir nolu ürünümüz konfigürasyonları, iki nolu ürünümüz konfigürasyonları, üç nolu ürünümüz konfigürasyonları bizi karşılıyor. Çeşitli kontroller de gerçekleştirebiliyoruz. Burada eğer hata varsa zaten kırmızı renkte sistem bizi uyarıyor. Şu anda baktığımızda yirmi üç adetlik bir ürün söz konusu. Bir adetlik ürünlerimiz var. Şu şekilde görüntüleyebiliyoruz sağ tarafta. Şimdi bunun aktarımını gerçekleştiriyor olacağız. Proje proje adını test elli altmış bir olarak, burada da mesela burayı da test örnek veriyorum, yetmiş beş olarak yazabiliriz. Teslim tarihi gibi zorunlu alanlarımız var. Kayıt tarihi, sözleşme tarihi, teslim tarihi, müşteri bilgileri otomatik geldi zaten. Çeşitli bilgiler boş kalabilir. Yani bunları zorunlu alan değil, bunları birlikte proje aşamasında çalışabiliyoruz. Satış personeli bilgimizle girmemizle birlikte şu anda zaten hazır olarak gözüküyor. Çözümleye tıkladığımızda da artık her şey, yani sipariş aktarımı için herhangi bir eksiklik kalmadı. Şu anda aktarımımızı gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi sipariş aktarımı adımına gidiyoruz. Formu okutmamızla birlikte bizim siparişimiz burada. Şu anda çift tıklıyoruz. Tasarımımızı artık siparişini oluşturuyoruz. Ve burada sipariş numaramız, tasarım numaramız test yetmiş beş olarak oluşturuldu olarak bizi karşılıyor. Şimdi ilgili siparişimizi birlikte inceliyor olalım.
Satış sipariş modülümüze geçiş yapıyoruz. Mamuller kategorisi. Sipariş numaramızı buraya yazdık. Formu okutmamızla birlikte bakın otomatik olarak siparişimiz oluşturuldu. Biz herhangi bir işlem yapmadık. Tasarımdan e, Login E R P satış sipariş aşamasına da bu şekilde kolay bir geçiş yaptık. Ürünlerimiz söz konusu. Burada stok kodu kısmındaki ürünlerimizi görmekteyiz. Ürünlerimizin konfigürasyonları da otomatik olarak doldu. Herhangi bir şekilde bir, e, biz manuel bir müdahale veya bir revize işlemi ne gerek kalmaksızın direkt tüm ürünlerimiz ve konfigürasyonları ile birlikte aktarılmış oldu. Burada içeriye fiyat listesi tanımlarsak otomatik olarak fiyatlarımız da oluşabilir. Burada çok kullandığımız önemli bir noktadan biri de aktarım entegrasyonu açıklaması. Yani bu satış siparişinin aktarımdan otomatik olarak oluşturulduğunda görmek mümkün. Böylece Picon, e, tasarım yazılımı aracılığıyla kolay bir şekilde satış siparişlerini otomatik olarak Login E R P'de oluşturabiliyoruz. Farklı bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.